Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanaldaki ilk videomuzu çekiyoruz. Konumuz çok saçma bir konu ama nasıl başlayayım bilemedim. Motordan mı başlasak? Konumuz aslında bugünün konusu lastik. Şöyle göstereyim. Motorumuz on dokuz bine geldi. Şurada gözükür mü bilmiyorum ama on dokuz bin kilometreye geldi. V R S yüz yirmi beş. Bu arada bu herhangi bir reklam değil ama biraz motordan bahsetmek istiyorum. Ondan sonra lastiğe geçeceğiz. Gidip lastiklerimizi takacağız. Bu arada lastik Anlas Tournee de bu dört mevsim diye geçiyor. Bütün Adana'da başka bir modelini <laughs> bulamadım. Ya internetten de uğraşmak istemedim. Bazen yanlış tarihli geliyor. Ondan sonra evde durmadığım için işte kargoyla falan uğraşacaktım. Bunu bulabildik. Şu an kışında çok sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Zaten Adana'da kar falan yağmadığı için, buzlanma olmadığı için o kadar. Lastik de kötü bir lastik değil. Ön arka değiştireceğiz artık. Zaten lastiklerim de yani görünürde dişleri var ama bitmek üzere. Şöyle çatlamaya başlamış zaten. Yolda da tutmuyor artık. Yani belli oluyor mu kamerada bilmiyorum. Zaten motorla ufak bir kazamız var. Onu da Instagram'dan izleyebilirsiniz. Çok fenomen olmasam da biraz izlendi. Motorun herhangi bir sıkıntısı yok aslında. Sıvı soğutmalı. on dört nokta yetmiş beş beygir zaten bilenler biliyor. R K S V R S yüz yirmi beş. Bundan önce de R K S kullanıyordum. Şimdi şey diyor, neden diyor almadın, neden P C X almadın diyenler olacak. Para. <laughs> Para biraz. Neyse, bunun pek bir sıkıntısını görmedim. İki tane sıkıntısı var. Birkaç kişinin yaşadığı. Bu da ama aslında çok büyük, yani ufak bir şey ama çok riskli bir şey. Ben ilk nasıl bahsedeyim? İlkinde şu arka lastiğin sibobu sıkıntılı. Normalde bakın benimki sağa bakıyor. Sağa bakanlarda sıkıntı yok. Bunun bu tarafa bakanları, ay ay elim leş gibi oldu. Bunun sol tarafa bakanları artık nereye sürtüyor bilmiyorum ama lastik döndükçe bir yere sürtüp eriyormuş. Şu. Eridikten sonra da birden lastiği havası iniyor. Artık otobandaysan seksen doksan yüz gidiyorsan geçmiş olsun. Onun dışında arkada da aynı sıkıntı. Onu gösteremeyeceğim. Arka çok kapalı olduğu için. Şu diskin vidaları gevşiyor. Yani ona çok dikkat etmek lazım. Servise götürüyorsanız servisin bunları sıkması lazım. Benim motor şu an çok kirli, kusura bakmayın ama kuryelik yapıyorum yani malum.
Bu diskin vidaları gevşiyor. Bir süre sonra kalipere vurmaya başlıyor. Yani sen de sanıyorsun ki böyle balata bitti herhalde, o sürtme sesi gibi çıkıyor. Ama biraz gevşeyip kalipere takılsa yani yandınız. Düşürebilir. O an hızlı gidiyorsan geçmiş olsun. Zaten ben daha önce bir kaza geçirdim bunda. Önde koruma demiri vardı, onu da söktük. Şu an belli oluyor mu ama şu kafa <laughs> oynuyor. Zaten şurada da bir kırılım var. Hep her tarafa tel vida atmışım. Yapmak istemedim. Masraf dökmek istemedim. Zaten kuryelik yapıyorum. Onun dışında bir de N K iki yüz ellim var. Bilenler biliyor. Şurada da bir kırığımız var. Onun dışında güzel. Şu an on dokuz bine kadar geldi. Yağını, bakımını, her şeyini ben kendim yapıyorum. Yani o kaza yaptığımdan beri on bin kilometreden itibaren kendim yapıyorum. Şimdi gidip serviste lastikleri değiştireceğiz. Ondan sonra yeni lastikler umarım bizi üzmez. Onun hakkında da tekrar devam, devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, servise geldik. Ee, içeride video çekemedim. Lastikleri değişirken biraz uzun sürdü çünkü arka biraz uğraştırdı. Bayağı bir şey söktük burada. Egzozu, amortisör, çift marş olduğu için biraz uğraştırdı. Onun dışında motoru yıkadık bir de. Bu arada servisi de tavsiye ediyorum. Yeşilevler'de, Adana Seyhan Yeşilevler'de Petek Pastanesi'nin yanı hemen Bay Motors diye geçiyor. C F Mondial servisi diye geçiyor da. Benim diğer motoru buraya getirdiğim için lastikleri de burada değiştirdim. Yani öneriyorum bu arada. Motoru da yıkadılar. Normalde bakım yaptıklarından sonra zaten bütün motorları yıkıyorlar. Anahtarım nerede benim? Biz çok özenmedik. Sadece su vurduk. Pakette kullandığım için. on dokuz bin yüz elli altı kilometrede lastikler değişti. Şöyle göstereyim. Bu arka Anlas I R C diye geçiyor. Yine Tournee'ye çok benziyor deseni. Bu da Tournee. yüz on yetmiş on iki, yüz yirmi yetmiş on iki arka. Burada da bizim Cino'muz var. Kazada ön taraftaydı, arkaya aldık. Bu kadar. Ondan sonra lastikleri biraz kullanayım. Tekrardan kullanıcı deneyimi gibi bir video çekerim, denerim. on dokuz bin dediğimiz gibi on dokuz bin yüz elli altı. Bir iki bin kilometre geçsin tekrar bir lastiklerle ilgili video çekebilirim. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Takip edip abone olup <laughs> like atarsanız destek olursunuz. Çok teşekkür ederim. Bayram abiye de selamlar.